Evet, burası Yenişehir tarafı Mecidiye. Yenişehir'in Mecidiye diye bir köyü. Burada bir kalıntıların olduğunu biliyorduk. Şimdi o gördüğünüz yukarıdaki kayalara tırmanmaya çalışacağız. Biraz hobi olarak dağcılık zevkli ama zor. Bir de özellikle yanınızda <laughs> çocuklar varsa daha zor. Ama deneyeceğiz çünkü ben buradaki kabartmaları, figürleri merak ediyordum. Şimdi onları görmek için yukarı çıkacağız. Evet, hem tırmanıp hem çekerken biraz zor olur. O yüzden şimdi bir aşağıdan görüntü alıp bir de yukarıdan çekmek istiyorum. Burası da şöyle Yenişehir Mecidiye diye geçiyor burası. Evet, yukarı çıktığımda daha detaylı, eğer tabii çıkmayı başarabilirsek daha detaylı bilgi vereceğim.